Welcome to my channel. Hafif bir bunalım geçirdiğimden dolayı video çekme kararı aldım. Ki bundan önceki denemelerim de oldu da onlar yani çoğunda ağlıyorum. Her neyse. Şimdi saç boyayacağız. Hiç yapmamıştım bunu. Baktım chill videom çok izlenmiş. 1000 kişi falan. <laughs> Kuaför de 1000 lira isteyince benden yeter dedim de bitti, maaşım benim ne ki yani. Ekonomi almış başını gidiyor. Bir de ben değineyim dedim buna. Çok ekonomist bir insan olduğum için. Bu saça ya mümkün değil bir boya yapıp da tutmaması mümkün değil. Çünkü yani beyaz gri bir şey bu. Ve istediğim her saç olur diye düşünüyorum. Şimdi böyle bir boya almıştım ben geçen sene. Hazır bu saçtan bayağı kurtulma kararı almışken bu boya da elimde kalmasın. Kuvars pembesi diye bir boya, tamam mı? 11-9 palettenin. Kimse şurayı göstermiyor. Bak asıl önemli olan şu noktalar. Ama neden videolarda hiç böyle bir yer yok? Neyse ben yapayım da beni daha çok izleyin. Benimki bundan bile açık. O yüzden koyu bir pembe olmayacağını düşünüyorum. Hafif böyle Japonların hafif ışıltılı böyle bir renk şeyi vardır ya. Çünkü o kadar çılgınlık yapmak istemiyorum. Ben bu arada aşırı tecrübeliyim he. Dip boyası olur, komple boya olur. Arada bir röfle yaptığım da olmuştur. İşte bu sene bu saç yüzünden hep kuaföre gittim. San kuaföre gittim. Hani çanta mı alayım, kendime mont mu alayım, bot mu alayım, kuaföre mi gideyim? Dibimle mi uğraşayım? Dedim ki Şule artık yeterince fotoğraf attıysan Instagram'a bir saçını değiştir Allah rızası için. Nerede yazıyor? Şurada %12 volüm yazıyor, görüyor musunuz? Bu arada tipimden dolayı kusura bakmayın, uyanamıyorum. Kahve de içtim Şeyma'da ama hiçbir boka yaramadı. <laughs> Evet, asıl olayımız bu. Gazan mübarek olsun gerçekten. Bunları şimdi şöyle bir kabım var. Buna koyacağım. Şimdi bir sürü fırçam var. Bu böyle brush light için yapılan bir fırça. Bu, hani her şeyi aldım yani. Zımbırtım da var. Bunu pek kullanmıyorum açıkçası. Bu çok işime yarayacak. Şu demirinden dolayı. Güzel ayırıyor. Efendim de eşek kadar büyük fırçam var. Bir de küçük. Hani detay. Dörde ayırıyorum saçımı. İki buradan, iki buradan gibi düşünün. Küçükken bebekleri topuz yaparlar ya. Şimdi bunun içine koyacağım. Niye şimdi önden anlatıyorum? Çünkü çekmek istemiyorum o halimi. Yeterince çirkinim şu an. Yağlı bir saçım var ve bu neden burada? Asla bana ait olmayan bir şey bu arada. Kardeşimin ya da annemin. Üstümdeki annemin değilmiş gibi mesela. Her neyse, gerçekten bu evde üvey evlat muamelesi gördüm. Herkes bilir. Şu ikisini karıştıracağım. Bir de ne yapacağım biliyor musunuz? Hafif su ekleyeceğim. Yetmeyeceğini düşünüyorum. İki boy almam gerekirmiş zamanında ama ben biraz ekonomik bir insan olduğum için çoğaltırım. Zaten koyarken falan onları çekeceğim. Saçımı boyayacağım. Sonucu direkt göstermeyeceğim yani. Boyalı halini göstereceğim. Çünkü kameraya çekemem o hallerimi ve ben kepçeyim.
O yüzden hani o kadar da mahreme girmek istemiyorum açıkçası. Bundan sonra ne yapacaksın diye sorun olursa o sürpriz. Gerçekten sürpriz. Bu böyle bir geçiş, hani bu yalandan bir böyle elimde boya kalmasın diye. Yani para verdik, 20 liraydı o zamanlar, şimdi 40 olmuştur herhalde, geçen sene almıştım. Tamam, bunu kullanacağım. Ne zaman susarım bilmiyorum tahmini. Tada! <laughs> Saçım grilikten bir tık rozlaştı. Japonların hafif bir roz saçı olur ya, böyle ışıltılı falan. Öyle oldu çünkü sürer sürmez gidip yıkadım. Hiç şaka yapmıyorum. Ne bir yarım saat beklemek, ne 5 dakika beklemek. Direkt sürdüğüm an yapraklar var ya mor. Onun gibi oldu. Saçım gri olduğu için öyle oldu bu arada. Ama arada böyle ışıltıların olması hoşuma gitti ve kaşlarıma da yaptım. Yani kısacası ben çok fazla beklemedim. Hatta hiç beklemedim desem yalan olmaz. Şöyle oldu. Saçıma sürdüğüm anda pembeleşti. Boya her zaman sürdüğünüzde yoğun pigmentasyonluymuş gibi gösteriyor. Yıkadıktan sonra değil de daha çok sürdüğünüz anda renk sanki daha yoğunmuş gibi görünür. Ben korktum açıkçası. Yani tamam biliyorum bir tık daha açık olacağını farkındaydım ben de ama korktum yani ya olmasaydı. Ve 1,5 yıldır hiç kendimi boyamıyorum. Hep kuaföre gittiğim için insan korkuyor yani. Ne yalan söyleyeyim, korktum. Böyle kısaltmaya çalışırım videoyu. Çok fazla uzunmuş gibi geldi şu an. Şu an bayağı pek bir ışıltı gözükmüyormuş gibi geliyor. Ama mesela <clears throat> bir dakika yaklaşayım. Mesela kaşlarıma da sürdüm. Kameraya bakıyorum sürekli çünkü çok güzel görünüyor saçım. Yapabileceğim hiçbir şey yok ışık ayarıyla ilgili. Vardı, param yok. Ben hemen yıkadığım için o pembelik çok tutmadı ki iyi ki de tutmadı açıkçası. Ben sadece yansımalar istiyordum ki gün ışığında göstereceğim. Çok güzel yansımaları var. Yeterli benim için. Tamam yeter. Hevesimizi alalım. Bitsin. Kaşımızı da yaptık. Çok tatlı duruyor. Yeter. Yeter Şule. Artık.